Herkese merhaba, ben ilker akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta yaptığım üç bölümlük seri gayet tuttu. İşte ikinci elden nasıl el bir konsol almalıyız, normal konsol almalıyız, işte notebook, masaüstü bilgisayar nasıl almalıyız çok tuttu. Yorumlarda dediler ki bunu cep telefonu için de yapar mısın? Çok mantıklı. Benim aklıma gelmemişti bu. Bu videoyu da onun için çekiyorum. İkinci elden cep telefonu nasıl almalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Bunu anlatacağım şimdi sizlere. İkinci elden cep telefonu almamalıyız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şaka tabii ki. Ama şu var. Ben olsam ikinci elden cep telefonu almam. Neden? Aslında bunun birçok farklı nedeni var. Şöyle düşünün. Cep telefonuyla tuvalete giriyorsun. Yatağa giriyorsun. Dışarı çıkıyorsun. Cebine sokuyorsun. Çantana sokuyorsun. Sokmadığın deliğin yok desem yeridir o cep telefonu. Çünkü cep telefonuyla yaşıyoruz. Yani evden çıkarken cep telefonunu unuttuğunda üşenmeden geri dönüp telefonunu alıyorsun. Çünkü telefon artık senin için tişört falan değil yani. O bir iş çamaşırı. Nasıl iş çamaşırsız dışarı çıktığın zaman kendini çıplak hissediyorsun ha? Cep telefonu da aynı o hale gelmiş artık. Cep telefonu olmadan yaşayamıyoruz. E, bu kadar fazla e, kirlenebilen bir cihazı alırken de açıkçası çok dikkat etmek lazım ve ben tercih etmiyorum. Ki şu da var. Şimdi cep telefonu alırken piyasada sıfır ile ikinci el arasında artık ağam şam süper farklar yok. O süper farkı verip bir, daha önce hiç açılmamış bir telefon sahibi oluyorsunuz. İki, sıfır tertemiz bir cihaz sahibi oluyorsunuz. Üç, belki de en önemlisi olması lazım. Ee, malum artık yaşadığımız ülkede kanunsuzluk kanunlardan çok da önde diyebiliriz. Ee, hiçbir olaya karışmamış, hiçbir olayla ilişkisi olmadığından emin olduğunuz bir cihaz alıyorsunuz. Çünkü bunun içine sim kart takacaksın abi. Sim kart takmak ne demek? Seni yedi yirmi dört bulunduğun yeri öğrenebiliyor, takip edebiliyorlar. E, daha önce aldığın telefon diyelim bazı şeylere karışmış. Terör olayı olabilir, bir hırsızlık olabilir, başka bir kanunsuzluk olabilir ve senin hiçbir haberin yok ve bu telefon herhangi bir şekilde I M E I numarası bulunduğunda direkt senin yerin belli ve direkt sen zan altına girersin. O yüzden ben açıkçası güvenlik olarak ikinci elden cep telefonuna karşıyım. Ama ben illa alacağım diyorsanız size dikkat etmeniz gerekenleri anlatacağım. Bu benim kullandığım cep telefonum.
Nothing Phone bir bu. Şimdi cep telefonu aldın, ikinci elden alacaksın. Dikkat etmen gereken ilk ne? Abi şöyle bir tut. Bir kere bir ekranına bak. Çevir. Şu yan kasayı bir komple incele. Bir darbe var mı? Çizik var mı? Göçük var mı? Böyle bir her tarafına bak. Hemen hop çevir, arka kapağına bak. Telefon ne olursa olsun fark etmez bu arada. Şöyle bir bak. Kamera lenslerinin üstüne bak. Çizik var mı yok mu? Çünkü kamera lensinin üzerindeki çizik fotoğraf çekerken, video çekerken görüntünün bozulmasına neden olur. Tamam mı? Kamera lensine mutlaka dikkat edin. O yüzden ön kameraya da dikkat edin. Şöyle bir fiziken baktın. Temiz duruyor. Kasa falan temiz. Hop. Hemen çevir altını. Ne var altında? Şarj soketi var. Ne var? Hoparlörler var. Mikrofon var. Hemen onların içlerine şöyle bir detaylı bak. Kir var mı yok mu? Hatta mümkünse küçük bir cımbız götürün yanınızda. Elektronik cımbız. Eğer bulamıyorsanız toplu iğne de olur ya da herhangi bir iğne de olur. Ama cihaza zarar vermeyin. İğnelerin ucu daha incedir çünkü cımbıza göre. Şarj soketinin içini şöyle çok hafiften bir dolaşın bakayım. Dışarı çıkardığınız zaman çöp çıkacak mı? Şimdi diyeceksin ki abi oradaki çöpten ne olacak? Temizleriz geçer. Hayır. Tabii ki temizlersin geçer. Ama bunun anlamı şu. Bu telefon aşırı derecede cepte durmuş. Tamam mı? Pantolonun içinden, kıyafetlerin içindeki şeyler buraya düşmüş. Bu da ne demek oluyor? Bu adam cebinde taşıdığı telefon bu arka cebine de girmiş olabilir. Aşırı terden cihazda sıvı teması olabilir. Bakın yani bu komik değil. Şöyle kulağınızda konuşurken bile terden hoparlörler, kameralar, ekran bozulabiliyor bu telefonlarda. Tamam mı? Arka cebindeki, diğer ceplerindeki işte ceket cebi olur, şey cebi. Yani kısaca terleyebilecek bölge. Şimdi ceket cebine ne koyduğun zaman ne olur? Koltuk altına yakın oluyor. Çok terleyen bir arkadaştır telefonun ilk sahibi. Oradan aşırı derecede te, sıvı temas kapmış olabilir. Popiş cebi de aynı şekildedir bunun. Anlatabiliyor muyum? Bak dikkat etme. Çok ufak bir şeyden nereye, hangi sonuca vardık? Ondan sonra hoparlör ve mikrofonlara bak. Kirli mi değil mi? Bu ne demek? Bu telefon daha önce aşırı derecede kirli kullanılmış demek. Buralardaki biriken pislikler cihazın ses kalitesini düşürür. Mikrofonu düşürür. Şimdi bunu nasıl temizleyebilirsin? Hele buralardan fırça ile, alkolle temizlemeye çalışabilirsin. Bu yüzde otuz başarı olur. Tamam mı? yüzde yüz başarı için bu telefonun içinin açılması lazım. İçinin açılması ne demek? Ekranı kasadan ayırmak demek. Ekranı kasadan ayırdığınız zaman ne olur? Eğer bu telefonun bir e, işte su koruma özelliği varsa onu yüzde yüz kaybedersiniz. Ki ben şunu da söyleyeyim. Ne olursa olsun benim telefonum suya şu kadar dayanıklı deseniz abi telefonu suya sokmayın. Ben T O T'ta çalıştığım sürece bir sürü sıvı temas görmüş sıfır iPhone tamir ettim. iPhone on dört, on beş, Pro'ları, Max'leri, bunları sıvı teması var diye alıyorsunuz. Samsung da aynı şekilde. Havuza girip, denize girip çıkıyorsunuz. Ah, iki üç saat sonra telefon aşırı derecede ısınıyor ve mort. Yani mümkün mertebe suya sokmayın. Neyse, o dipnotu verdikten sonra baktın temiz. Tamam, güzel. Kasada da bir te-, sıkıntı yok. Yapman gereken ilk şey hemen bir telefon çalıştır ve ekranı aç. Şöyle ekranı açtıktan sonra hemen böyle bir sağa sola kaydır. Ekranın tepki süresine bak. Ekranın birçok yerine dokun. Tamam mı? Bazı telefonların işte diagnostik test kısa yolları var. Hangi telefonu alacaksan onu bir Google'da arat, bir kısa yoluna bak. Diagnostik testler çok iyi. Cihazın bütün her şeyini test ediyorsun neredeyse. Hoparlörünü test ediyorsun, mikrofonu test ediyorsun, ekranın dokunmatiğini test ediyorsun. Ya da öyle bir şeyin yok, bilemiyorsun. Aç bir işte elinle parmakla çizebileceğin bir e, kısım demişim. Ekran görüntüsü al. Onun üzerine hemen böyle çizikler atmaya çalış. Ekranın köşeleri dahil her yeri parmağınla dolaş. Her yerine böyle bak. Hassasiyetine bak. Bazı yerlerde böyle yapıyorsun mesela. Şunu şöyle yapıyorsun. Çok güzel akıyor. Burada yapıyorsun. Akmıyor. Ha, ne demek bu? Ekranın hassasiyetinde sorun var demek. Onda da sorun yok. Ekran düzgün çalışıyor. Hemen şu ekranın kasayla birlikte birleştiği noktalara bak. Buralarda herhangi bir yapıştırıcı izi var mı? Yapıştırıcı izi olması demek eşittir bu telefonun ekranı değişmiş. Takılan ekran orijinaldir değildir bilemem ama ekranda yapışkan izi varsa servis işi değildir. Dışarıda yapılmıştır bu. Çünkü dışarıda yapılanlar genelde B yedi bin, işte D sekiz bin, C dokuz bin ya da C sekiz bin, D dokuz bin artık bilmiyorum. O tür yapıştırıcılarla bildiğiniz nevi uhu gibi yapıştırıcılarla yapıştırılmıştır. Ee, çok temiz işçilik olmadığı sürece kasanın her tarafına net şekilde eşit şekilde dökülmez bu yapıştırıcı. Bu da ne demek olur? Herhangi bir yerden toz girebilir. Sıvıyı, sıvıyı geçtik artık. Sıvıyı konuştuk zaten. Toz girebilir. Tozun girmesi ne demek? Direkt senin kameralarına gider abi. Kameralardan bir süre sonra bozuk görüntü böyle. Kumlu görüntü olursun. Puslu alırsın. O kamera bir süre sonra bozulur. O fokuslamaz, ıvır zıvır. Ekranda tamam. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman ne oldu? Telefonun diğer özelliklerini test etmeye geldi. Hemen kamera uygulamasını açıyorsun. Şöyle fotoğraf çekmeye başlıyorsun. Bir yakından çek. Hemen hop uzağa çevir. Netleme hızına bak. Çabuk mu netliyor, yavaş mı netliyor? Fotoğrafı çektikten sonra ekranda böyle garip çizgiler var mı? Garip parlamalar var mı? Ondan sonra video modunu al. Bütün zoomlarını dene. Her türlü zoomuna geç.
Şimdi artık birçok cep telefonu birden fazla kameraya sahip. İşte geniş açı lensi var, işte zoom lensi var, makro lensi var. Eğer makro lensi varsa telefonda böyle çok yakın üç dört santim mesafe bir bozuk para koyun ya da başka bir şey koyun, bir oraya fokuslayın. Yani kameradaki bütün fotoğraf çekebileceğiniz her şeyi deneyin ve fotoğrafı çektikten sonra da albümden fotoğrafları kontrol edin. Şöyle bir bakın. Mesela çekiyorsun fotoğrafı. Tamam, burada fotoğrafı gösterirken sıkıntı yok. Fotoğrafı çektikten sonra arka taraf flu çıkıyor mesela. Demek ne demek bu? Lenste sorun var. Ya da ne bileyim böyle beyaz beyaz ya da farklı renkte noktalar çıkıyor ekranda. Bu ne demek? Sensöründe sorun var demek. Orayı da geçtik. Onda da sıkıntı yok. Sonra açarsın YouTube'u. Bir tane müzik parçası açarsın. Hop denersin böyle. Bakalım ses nasıl güzel geliyor mu? Gelmiyor mu? Bir patlama var mı? Yok mu? Şimdi seste patlama varsa çözüm basit aslında. Hoparlörleri değişecek. İşte alt buzzer değişecek ya da üst buzzer değişecektir. Ama bunlar hep masraf. Hadi onu da geçtim. Ekranın çıkması demek. Yani daha önce hiç açılmamış bir telefondur. Ama sırf oralardaki sorunlar nedeniyle ekranı açmak zorunda kalırsın. Ekranı açmak her zaman risktir. Ekran kırılabilir. Takacağın ekran orijinal ekranla aynı kontrastı vermeyebilir. Bakın size şöyle söyleyeyim. Fabrikadan çıkmış, farklı haftalarda üretilmiş iki tane aynı telefonun ekranları bile aynı olmuyor. Sıfır alıyorsun telefonu. Ekranların ışığı, beyaz dengesi, ondan sonra renk dengesi, kontrastı falan aynı değil. Yan yana koyduğun zaman bariz belli oluyor ya. Kimisinin mesela çok ışığı oluyor, kimisinin biraz daha az ışığı oluyor. Tek başına bakarken sıkıntı etmiyorsun ama yanına koyduğun zaman fark ediyorsun. O yüzden her şekilde ekran değişimi sizin için risk. Ha, daha iyi bir ekranla denk gelebilir size. Ama her zaman risk. Mümkün mertebe açılmamış ve açmanız gerekmeyecek bir telefonu alın. Çok uygun fiyatlı almadığımız sürece. Ve en güzeli tamirini kendiniz yapabiliyorsanız aslında parçaları ucuza alırsınız. Çünkü dışarıda yaptıracağınızda ödeyeceğiniz işçilik bin ile bin beş yüz lira arasından başlar. Ekstradan vereceğiniz paradır bu, malzeme parçası hariç. Sesi de geçtik. Tamam. Ondan sonra ne karıyor geriye? Bu cihazın kablosuz özellikleri kalıyor. Hemen bir tane açın Wi-Fi'yi. Hatta mümkün mertebe yanınızda başka bir telefon daha olsun. O telefondan da Wi-Fi'yi açın. Şöyle bir çevredeki bütün Wi-Fi ağlarını taratın. Hangi telefon daha fazla alacak? Eğer aynı Wi-Fi ağ sayısını görüyorsa tamam. Bu telefon daha az Wi-Fi ağ sayısı görüyorsa demek ki bu telefonun antenlerinde bir sorun var. Almayın. Wi-Fi'sini çözmek çok büyük problem. Almayın abi. O telefona uğraşmayın. Ondan sonra Wi-Fi'sine baktık. Neyine bakmamız lazım? Mikrofonuna bakmamız lazım. Ama bunu iki şekilde test etmeniz lazım. Bir, Açın ses kayıt cihazını. Ses kayıt cihazına bir konuşun. Dinleyin. Ses güzel geliyor mu? Tamam. Demek ki mikrofon sağlam. Ama mikrofonun sağlam olması konuşurken sesin düzgün gideceği anlamına gelmiyor. Çünkü neden? Bunun içinde bir modem var. Ve bu modem işte üç G, dört G bizim dediğimiz mobil iletişimi kurarken ayrıyetten mikrofona erişen bir e, anlayabileceğiniz şeyden anlatmaya çalışayım. Mikrofona ayrı bir yoldan erişiyor. Tamam mı? Konuşurken mikrofon düzgün çalışsa da o yolda bir sorun varsa karşı tarafa sesiniz gitmez. Sesiniz patlak gider, bozuk gider, az gider. Anlatabiliyor muyum? O yüzden eğer ikinci ise deyin ki kardeş sen şuna bir tane bir sim kart tak. Ben şunun bir telefon konuşmasını deneyeyim. Bunda nasıl deneyeceksin? Karşındaki adamla. Ara kendi numarayı ya da yanındakinin numarasını, bir konuş. Bir dinle. Sonra bu telefonu ona ver. Sen o telefonu al. O konuşsun. Sen bir dinle ses kalitesine, bir kendin bak. Tamam mı? Ha, onu da geçtik. Onda da sıkıntı yok. Ne kaldı geriye? Yani biz burada Wi-Fi'ye bakarken Bluetooth'una da bakın mutlaka. Yanınızda Bluetooth'la eşleyebileceğiniz bir şeye götürün. Ne bileyim kulaklık götürün, başka bir şeye götürün. Bakın hemen bir Bluetooth'a bağlanıyor mu, bağlanmıyor mu? Tamam. Mikrofonu da kontrol ettik. Kamerasına baktık. Artık geriye bir şey kalmadı. Ya ondan sonra yapmanız gereken şey telefonu sıfırlatarak alın. Yani eğer zaten bir dükkandan falan alıyorsanız telefonu mutlaka sıfırlayıp verirlerse. Ama elden alıyorsan telefonu mutlaka hard reset yap. Hard reset nasıl yapılır? Her telefondan telefona değişiyor. Onu da hemen bir Google'a giriyorsun. Ya mesela Samsung S yirmi iki hard reset. Tuşlara basarak işte recovery moda giriyorsun. Oradan wipe cache and wipe data yapıyorsun. Temizliyorsun telefonu. Tamam. Bitti. Telefonda sıkıntı yok. Artık alışverişini yapacaksın. Telefonu satan kişiden aynı şekilde senin de vermen lazım. Kimliklerinizin fotokopilerini veriyorsunuz birbirinize ve bir sözleşme yapıyorsunuz. Google'a girin. İkinci el cep telefonu alışveriş sözleşmesi, ikinci el cep telefonu sözleşmesi diye aratın. Abi orada size zibilyon tane örnek çıkacak. Orada gördüğünüz şeyi el yazısıyla yazıyorsunuz A dört kağıda. Aynı şeyleri yazıyorsunuz. Bir arkadaş aldım, bir arkadaş sattım yazacak. Tamam mı? Altına da işte, e, T C'sini yazacak ya. Arka tarafına da kimliğinizin önlü arkalı fotokopisini de koyuyorsunuz. Başınıza bir şey gelirse, tamam mı? En azından elinize kardeşim ben bunu ikinci el aldım. Bu tarihte aldığım kişinin de kimlik bilgileri bu. Ha, kimliği sahtedir, dolandırıcıdır, artık o kadar da risk senin. Yani cep, ikinci el cep telefonu almak aslında kolay değil. O yüzden bu anlattığım şeylere çok ama çok iyi dikkat etmeniz lazım. Ben o yüzden ikinci el cep telefonuna sıcak bakmıyorum. Ee, çok küçük bir alet, çok fazla sorun çıkarma potansiyeline sahip bir alet. Bu arada şu dikkatimi çekti geçenlerde. Hatta dün daha çok baktım. Dün dışarıdaydım, hastaneye gittim çünkü. Ben bundan bir dört yıl kadar önce hemen hemen herkesin elinde iPhone görüyordum.
Peynir ekmek gibiydi ya. Yani herkeste iPhone var. İşte iPhone on var, on bir var, X X S diyeyim, on demeyeyim artık. İşte on iki var, yedi var, altı var falan var ama yani herkesin elinde bir iPhone vardı. üç dört yıldır bakıyorum. E, T O T'ta çalışırken de gelen cihazları oranladığımdan biliyorum. Dün de çok dikkat ettim. Özellikle metroda çok kalabalık bir vagona denk geldim. E, iPhone sayısı yirmi kişide bire düşmüş. Herkesin elinde Android var. Herkesin elinde. Ve e, öyle üst düzey Android cihazlar da değil. Yani bu şu demek oluyor. E, gerçekten ülkedeki alım gücü çok düşmüş ve iPhone'un fiyatları çok yükselmiş. Yani şeye bakıyorum. Mesela şimdi Huawei'ye bir telefon çıkardı yeni. E, bir şey X T. Yani üç kat katlanabilir. Dün gördüm. Bayıldım. Yani çok güzel bir cihaz yapmışlar. yüz bin lira civarında. üç bin dolara yakın bir fiyatı var. Abi bilmiyorum yani yüz bin dolar, yüz bin T L bir cep telefonuna verilir mi? Gerçi bunları telefon olarak görmek lazım. Bunlar cep bilgisayarları. Konuşma özelliği yüklenmiş cep bilgisayarları. O yüzden bilmiyorum yani. Ee, bu hayat pahalılığında bir şeylere sahip olmak çok zor. O yüzden ikinci ele çok fazla yöneliyor insanlar. Hak da veriyorum. Bir şey de söyleyemiyorum. Sonuçta sahip olmak istiyorsun. Ee, sıfırını alacak gücün yok. Uyguna ikinci el buluyorsun. Alıyorsun ama şunu tekrar unutmayın lütfen. İkinci el uygun olan şey mutlaka bir sorunu vardır. Boşu boşuna uygun olmaz. O yüzden o sorunu da bulmak sizin e, kabiliyetinizde, yeteneğinizde. Bu videoyu baz alarak bakın. Uzaktan cep telefonu ikinci el asla almayın. Asla. Elden alın abi. Dediğim şeyleri kontrol edin. Mutlaka evrak alın. Bunları yaptığınız şekilde yine de risk sizin artık. Yani o riski de siz katlanıyorsunuz. Benim söyleyebileceğim bir şey yok. Umarım faydalı bir video içeriği üretebilmişimdir size. Bu sayede cep telefonu alırken artık daha dikkatli olursunuz. Aa ben bunu beğendim raftan hadi ver alayım demeyin. Ee, ve mümkün mertebe imkanınızı zorlayın. Sıfır telefon alın. Başınız rahat etsin. Garantisi olsun en azından. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone değilseniz bir tıkla abone olun. Bedava zaten, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sonuçta size para ödemeniz gereken, e, para ödeyerek mutlu olabileceğiniz mi diyeyim artık, ne diyeyim. Bir içerik ürettim size. Yani son videonun konusu o. Ama kanala abone olmak bedava. Aboneyim. Ben abi seni çok beğendim ya. Sen güzel içerik anlattın bize. Ben sana bir abone olayım diyorsan çok özür dilerim. Telefon çaldı. Ben sana abone oldum. Bir de katılına tıklayayım diyebilirsin. Teşekkür gönderebilirsin. Bana bir de ekonomik yönden destek olursun. Onun haricinde baktım benim videolarımı kendi sosyal medya hesabında paylaşıyorsun. Bu bu aralar yapılmaya başladı. Teşekkür ediyorum gerçekten. Bana geri dönüşler oluyor. Bana çok ama çok büyük faydan olmuş oluyor. Çünkü ben ulaşamadığım bir kitleye ulaşıyorum senin sayende. Yeni kapıları aralıyorum senin sayende. Yeni insanlarla tanışıyorum. Yeni insanlara çözümler üretiyorum. Faydam oluyor. Dokunuyorum onlara. Bu çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal.